Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın bugünden yepyeni karelerini getirdim. Güzeller güzeli sevilen oyuncumuz dizinin sezon finali sonrası yaz sezonunu açmış. İşte sevgilisiyle birlikte eğlenceli vakit geçiren, birbirinden güzel kareleri gelmeye devam eden oyuncumuzdan muhteşem paylaşımları yepyeni set görüntülerinde yayınlamaya devam ediyorum. İşte Uzak Şehir dizisinin sezon finali çekimlerinden muhteşem kareler ardı ardına gelmeye devam ediyor. Dizinin sezon finali sonundan Sinem Ünsal sevgilisiyle birlikte ve set ekibiyle, oyuncularla birlikte muhteşem bir kare çektirdi. İşte sevgilisinin de yanında olduğu yepyeni bir kare videoma ekledim ve sizler için yayınlıyorum. Oyuncuların setten birbirinden eğlenceli görüntüleri gelmeye devam ediyor. İşte hiçbir yerde görmediğiniz kamera arkası kareleri videoma ekledim ve yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yeni sezon çekimlerinden yeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.